Dolaşımına ve lenf dolaşımına hangi şekilde nasıl katılım oluyor? Bakın vücutta kan dolaşımında bu şekilde. Gövde ve bacaklardan, böbreklerden, işte karaciğerden toplar, alt ana toplar damarla kirli kan, mavi olan kan sol tarafta bakın. Temiz kan da kırmızı olan sağ tarafta. Bana göre sağ tabii ki kalbimizin ise sağ tarafı kirli kan taşır. Mavi olan yer kalbimizin sağ tarafı. Küçük kan dolaşımında görevli olan akciğer atar damarı kalpten çıktıktan sonra iki kola ayrılır. Biri sağ, diğeri sol olmak üzere temizlenmek üzere akciğerlere gider. Sağ tarafımızı çok kullandığımız için oradan. Şimdi kan ve lenfin ikisinin bir arada ilişkili olduğu yer kan kılcal damarlardan kalbe gidiyor ya, mavi olan yer kirli kan, kırmızı olan da temiz kan. Şimdi sızıntının fazlası ise kılcal damarlardaki fazla sızıntı lenf kılcallarına gider. Sızıntının fazlası bu şekilde. Hücresel ürün ve atıklar, patojenler de o şekilde ona gider. Tek yönde açılan kapakçıklar vardır. Lenfte taşıma yönü de lenf toplar damarıyla lenf düğümüyle olur. Yani bir ucu kapalı lenf kılcalları var. Lenfin tek yönde açılan kapakçıkları var. Lenf kılcallarına lenf toplar damarı ve oradan lenf düğümlerine gidiyor. Peki bu lenf sıvısı ve kan dolaşımının katılma yolları nasıl? Lenf sıvısı birinci yol bacaklardan ve bağırsaklardan gelen lenf damarlarıyla kilus borusu, oradan peke sarnıcı, göğüs lenf kanalı. Burada da kırmızı başın ve göğsün sol kısmını ve sol koldan toplanan lenf sıvısı katılır. Sol köprücük toplar damarı lenf kana karışır. Sol köprücük altı toplar damarıyla lenf kana karışıyor. Neymiş? Sol köprücük altı toplar damar. İkinci yol başın ve göğsün sağ kısmı ve sağ koldan toplar damarlar. Bak bacaklardan ve bağırsaklardan gelenlerdi. Bacak bağırsaklar. Bu sefer de ikinci yolda baş ve göğüs, vücudun üst kısmı yani. Ve sağ koldan toplananlar. Sağ lenfatik kısımla sağ köprücük altı toplar damarıyla lenf kana karışır. Yani sağ köprücük altı toplar damarıyla lenf kana karışıyor. Göğüs lenf kanalından ise sol köprücük altıyla. Oradan üst ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına gider.